Ekranlarınıza gelecek olan görüntüler birazcık ürkütücü olabilir değerli izleyenler. Hakkari'de arıza onarımına giden Van Gölü Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi personeli yılan sürüsüyle karşılaştı. İlk defa bu kadar fazla yılanla karşı karşıya geldiğini ifade eden personel korktuğunu dile getirdi. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde elektrik arızasına giden personelin karşılaştığı yılan sürüsü görenleri hayrete düşürüyor. İlçeye bağlı Büyük Çiftlik bölgesine elektrik arızası için giden Van Gölü Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi personeli İlker Arslan, Kerem Ağa Köprüsü girişinde yılan sürüsüyle karşılaştı. Gördüğü manzara karşısında şaşkınlık içinde kalan Arslan, buna rağmen yılan sürüsünü cep telefonu kamerasıyla kaydetti.